Şimdi bakınız. Nasıl bir cumhurbaşkanımız var diyeyim ben size. Ben size nasıl bir cumhurbaşkanımız olduğunu söyleyeyim. Benim düşüncem. Bana göre cumhurbaşkanı tutarsız bir insan. Yaptığı açıklamalar tutarsızlığının bir göstergesi. 10 gün öncesi bir açıklamaya bakıyorsunuz, 10 gün sonrası bir açıklamaya bakıyorsunuz. 10 yıl önceki bir açıklamasına bakıyorsunuz, 10 yıl sonraki bir açıklamasına bakıyorsunuz. Siyaseten, bakın karakter olarak duruşu var olabilir ama siyaseten duruşu olmayan bir liderden bahsediyoruz. Size onlarca örnek verebilirim. Onlarca örnek verebilirim. Ama duruşsuzluk ayrı mesele. Ne var ki nezaket bence çok çok önemli. Ve şimdi izleyeceğiniz bu görüntüyü lütfen işiniz varsa bırakınız. Engelli yurttaşların, engelli öğretmenlerin ataması söz konusu ve Milli Eğitim Bakanlığı Şura Salonu'nda 3500 engelli öğretmenin ataması yapılıyor ve engelli öğretmenlerden bahsediyoruz. Oraya kim gelir? Engelli olan yurttaşlar gelir değil mi? Veya atamasını bekleyen öğretmenler gelir. Ve bakınız Cumhurbaşkanı nasıl bir cümle kuruyor.
Nermin Poyraz, Şeyma Bayo. Ama sen pek engelliye benzemiyorsun. Engelli misin?
Cümle ve soru Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından.
Ama sen pek engelliye benzemiyorsun. Engelli misin?
Adres Ankara, Milli Eğitim Bakanlığı Şura Salonu. Heyecan yüksek. 3500 engelli öğretmenin ataması yapılmak üzere. Erdoğan konuşmasını bitirdi. Salonda bulunan engelli öğretmenlerden 9'unu sahneye davet etmek istedi. Her birinden bir numara söylemesini isteyerek.
Ama sen pek engelliye benzemiyorsun. Engelli misin? Nasıl? Kaç? <laughs> Numara söyle, numara. Kızım numara. 5. Buyurun.
Atamasını bekleyen öğretmen Erdoğan'ın rakam talebini önce anlamadı. Sonra 5 dedi. Öncesinde ise Erdoğan'ın sen pek engelliye benzemiyorsun cümlesi yankılandı salonda. Bu cümleyi neye göre kurdu Erdoğan? Duyanlar o an ne düşündü bilinmez ama pür dikkat kesildi. Çünkü benzemiyorsun dedikten sonra bir de sordu Cumhurbaşkanı.
Engelli misin? Nasıl? Kaç? Numara söyle, numara.
Ardından da gülümsedi. Keyfi yerindeydi. O anlar numara istediği diğer öğretmenlerle diyaloglarına da yansıdı.
Söylendi, söylendi. Bir başka numara. Kaç? 4 söylendi mi? 4 de söylendi. Sermaye senin tükenmiş ya. Kaç?
3. 3 söylenmemiş.
9 öğretmen de sahnedeydi.
Tek buton mu? Başka yok mu? 5 dakika içinde bitiyor mu? Yapma ya, ne kadar hızlı bu. 5 dakika içinde burası olunca siz kaç dakikada gideceksiniz okulunuza? Eylül'de başlayacağız diyorlar. Ya Allah! Bismillah.
Butona basıldı, heyecan daha da yükseldi. Diyalog devam etti.
Ağlama kızım, niye ağlıyorsun? Bizi de ağlatacaksın, dur. Sen de atandın mı? Nereye? Ankara. Oo, senin ev yakın.
4500 engelli öğretmenin 3500'e atandı. Kalan 800 öğretmenin de atanacağı müjdesi verildi. Mayıs ayında ise 45.000 öğretmen de atanacak. Sevinç gözyaşlarının gölgesinde bir atamaya Erdoğan'ın cümlesi böyle damga vurdu.
Ama sen pek engelliye benzemiyorsun. Engelli misin?
Yani başkası adına yine utandık. Yine utandık başkası adına ve kendisinin gerçekten stand-up yaptığını filan zannediyor Sayın Cumhurbaşkanı. Ya insandan bahsediyoruz ya, orada cümle kurulacak bir cümle midir? Bence farkında değil. Gerçekten gerçekliğin, o bulunduğu ortamın gerçekliğinin farkında olmayan bir insan yönetiyor bizi şu anda. Ve normal bir insan hareketi midir bu? Sen engelli misin? Böyle insanların gözünün içine baka baka. Yani orada olan insanlar zaten belli, oraya gelenler belli. İnsandan bahsediyoruz ya. İnsandan bahsediyoruz karşımızda. Ve orada bir gülücük sesi çıkıyor ondan sonra. Onun da farkında değil. Ve gerçekten onun adına utandım. Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan adına utandık maalesef. Ama kendisi acaba ne hissetti bu görüntüleri izledikten sonra? İzlettiriyor mudur kendilerine? İşte bir 5 yıl daha, bir 5 yıl daha böyle nasıl geçebilir ya? Böyle bir 5 yıl daha geçebilir mi arkadaş? Ben bunu sorguluyorum. Benim için geçmez ama öyleyse, milli irade öyleyse diyecek bir şey yok. Ama hala daha vakit var. Hala daha önümüzde 19 gün var. Hala daha seçime gidecek kararsız veya gitmemeyi düşünen kararsızlar varsa şu görüntü bile bence yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Kararınızı ona göre verirsiniz. Bizler sadece tarafsız olarak haberi ekrana getiriyoruz. Bunun yorumunu da, özgür yorumunu da zaten ben kendim yapıyorum. Ama birileri adına yine çok fena utandık arkadaşlar.